Vay Adem Baba, üst baş yenilenmiş. Fiyakaya bak.
Getirdin mi emaneti?
Getirdim ağam.
Ver bakalım emaneti. Al bakalım.
Sağ ol ağam.
Hadi ufak ufak alış bakayım. Oldu bu iş. Muhterem validenize en derin saygılarımı iletiniz lütfen Mithat Bey oğlum.
Merak buyurmayın üstad.
Hele nasılsın oğlum, iyi misin?
Bay Şirin Panda.
Bizzat kendisi. Atla oğlum hadi.
Sağ olun. Ben biraz yürüyeceğim.
Atla dedim oğlum, hadi yürü.
Madem çok ısrar ediyorsunuz.
Oğlum bırak kırılmayı, hadi yürü. Şoför efendi hadi.
Benim için yolunuzu değiştirmeseydiniz. Ben şuradan bir taksiye biner giderdim.
Oğlum senin için yolumu değiştirdim. Nereden çıkarıyorsan? Ben kendi yolumda gideyim.
Peki biz nereye gidiyoruz?
Bilo seni görmek istiyor.
Bay Şirin Panda, ben bülo ağanızı görmek istemiyorum.
Bak oğlum, ona sen karar veremezsin. Eğer ağam seni görmek istiyorsa görür. Bu kadar. Anlamışsan.
Anladım.
Ha kurban böyle aferin.
Mithat Efendi. Canım psikoloğuma ters yapmayacaksın. Anlıyorsan beni?
Siz benim özel hayatıma karışamazsınız.
Gel hele gel. Nişanlının değerini bil oğlum. O çok, yani nasıl denir? Süper bir kızdır ha.
Bunu sizden öğrenmek zorunda değilim.
Gel hele. Oğlum, habire olumsuz cümle kuruyorsan. Mithat Efendi. Olmuyor ha.
Konuşmanız bittiyse ben gideyim.
Daha bitmedi. Bak oğlum, sana son kez söyleyeyim. Canım psikoloğumu abuk subuk hareketlerine üzmeyeceksin. Anlıyor musun? Hele çek. Görürsen, Kur'an yoksa seni fıs eder ama. Tamam.
Okey.
Hele ver elini. <laughs> Gule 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 gule. <laughs> Seyfo. <laughs> Yani oğlum. Unutma ha. <laughs>
Hadi yürü.
Ulan neler var ya.
Ula. Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü en la ilahe illallah ahir zaman. Aşiretimin kraliçesi. Oğlum ben canım psikoloğumu bekledim.
Lütfen, bunları duymak istemiyorum artık Bülent.
Buyur Sibel'im, canım. Beni affetmişsin. Demek doğrudur ha. Yoksa niye buraya gelesin?
Evet, doğru duymuşsun.
Demek beni seviyorsan ha. Aşkım.
Asla. Seni sevmiyorum Bülent.
Ula bu nasıl oluyor? Hem beni affettiğini söylüyorsan, sonra da sevmediğini söylüyorsan.
Seni sevmiyorum, evet. Ama sana katlanabilirim.
Nasıl?
Buradan çıkmak istiyorsan dediklerimi yapacaksın Bülent.
Ya buradan çıkmayı boş ver. Sen ne demek istiyorsun Sibel?
Sana teklifim şu. Ben seni buradan çıkaracağım ve seninle nişanlanacağız.
Ula. Hele bir daha söyle.
Seni buradan çıkaracağım ve seninle nişanlanacağız.
Bismillah. Ulan. Kabul ediyorum. <laughs>
Daha devamını duymadın ama.
Olsun. Ne önemi var?
Sen önce bir duy da.
Dinleyen.
Ama bana bir daha yaklaşmayacaksın.
Yaklaşırım.
Evimin etrafında bile dolaşmayacaksın.
Dolaşırım.
Beni görmeyeceksin, sesimi duymayacaksın.
Duyarım. Oğlum bu nasıl nişanlılık? Manyak dalga geçsen.
Göstermelik. Herkes seninle benim birbirimizi sevdiğimizi, aşık olduğumuzu zannedecek. Ama gerçekte böyle bir şey asla olmayacak.
Ben sana aşığım ama neyse buna da şükür.
Aşiretimin hastası.
Ula! Ula! <laughs>
Bakıyorum psikoloğun seni düzelteceğine, sen onu kendine benzetmişsin.
Ne oluyor Bülent?
Her neyse ben gidiyorum. İyi düşün Bülent ve bana haber ver. Mahkemen yarın, unutma.
Düşüneyim, kabul edeyim, ula! <laughs> Oğlum neler öyle hayatta ya. Merhaba kurban.
Demek teklif ettiği şey bu.
Evet. Ama bu işkencelerin en büyüğüdür ha. Dünyadaki en büyük zulüm nedir bilir misin canım psikoloğum? Sibel'le yan yana oturduğum halde hiçbir zaman elde edemeyeceğimi bilmemdir. Anlıyorsan beni?
Evet anlıyorum. Ama yine de hapisten çıkmam buna bağlı.
Ya hapisten çıkmam önemli değildir. Biliyorum. Aptal değilim. Ama buna da şükür. <laughs> Ha, bugün Ahmet Mithat Efendi geldi.
Kim?
Ya kim olacak? Ruhumun koruyucu meleği. Nişanlın. Kınalı yapınacak.
Ne işi vardı burada onun?
<laughs> Kusura bakma ben çağırmışım.
Sen mi?
He, biraz kulağını çektim keratanın.
Ne?
Ya senin canını sıkıydı. Onun için konuşmuşum.
Sen ne hakla benim özel hayatıma, benim nişanlıma... Sen bu cüreti nereden buluyorsun?
Yeter ulan. Bıktım oğlum hepinizden. Ulan ne sağın yaranabiliyim, ne Sibel'e yaranabiliyim. Ben ne yapayım Allah? Ne biçim organizmasın siz? Ulan benim bu karı milletini beynim almıyor ulan. Kardeş! Kardeş! Götürün lan beni buradan! Götürün lan! Puh!